أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. وقال رسوله النبي الهاشمي الكريم: وكفى بالموت واعظا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال بأصدق المقال. Muhterem müminler, kıymetli kardeşlerim, uzaktan ve yakından küçük kardeşimizin cenaze namazını kılmak için kendisine son görevimizi ifa etmek üzere teşrif ettiniz. Erkeğiyle, kadınıyla, genciyle, çocuğuyla, yaşlısıyla teşrif ettiniz. Cenab-ı Hak sizlerden ebediyen razı olsun. Şu göstermiş olduğunuz güzelliği Cenab-ı Hak katında en güzel bir şekilde yazsın inşallah. Rabbül Alemin bizlere ve tüm insanlığa rahmetini, mağfiretini, inayetini, ikram ve ihsanını eksik eylemesin inşallah. Muhteremler, şüphesiz ki her can taşıyan varlık bir gün Değişmez hakikatle, ölümle yüz yüze gelecek. Ancak ölüm hakikati gençle buluşunca, küçük bir yavrumuzla buluşunca acımız, elemimiz, ızdırabımız bir o kadar daha şüphesiz ki katlanıyor, ziyade oluyor. Cenab-ı Hak acılarımızı hafifletsin, yavrumuzun yolculuğunu hayırlı ve mübarek eylesin. Tabii ki burada acının en büyüğünü yavrumuzun annesi ve babası hiç şüphesiz ki çekiyor. Cenab-ı Hak onlara sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Güçlerini kuvvetli eylesin. Sonsuz metanetler, sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah. Biliyoruz Cenab-ı Hakk'ın bu anlamdaki rahmeti, insanın manasına, kalbine, fıtratına olan rahmeti ve merhameti çok farklı olur. Şüphesiz ki kardeşimizin, minik yavrumuzun anne ve babamızı, babasının iradesi de hiç şüphesiz ki oldukça yücedir. Sabırları oldukça fazladır. Cenab-ı Hak sabırlarını ve metanetlerini daha da ziyade eylesin inşallah. Hızır Metin yavrumuz, kardeşimiz, hiç şüphesiz ki bizden daha çok acı çeken, beraberce oyun oynadığı arkadaşları, aynı mahallede beraberce koşup oynadığı arkadaşları bizden daha çok ızdırap çekiyorlar. Okulda sınıfındaki sınıf arkadaşları, onların hüzünleri, mahzuniyetleri hiç şüphesiz ki bizden daha fazladır. Hakeza kendisine ilim öğretme yolunda emek sarf eden, emek ortaya koyan öğretmenleri de şüphesiz ki idarecileri de bu anlamda daha çok ızdırap ve hüzne gark olmuşlardır. Cenab-ı Hak arkadaşlarına, öğretmenlerine, sınıf arkadaşlarına bu vesileyle sabırlar ve metanetler nasip eylesin inşallah. Muhteremler, küçük kardeşimizin yolculuğunu, ebedi yolculuğunu Cenab-ı Hak hayırlı ve mübarek eylesin. Rahmetini, mağfiretini, inayetini kendisinden eksik eylemesin. Cennetiyle, cemaliyle taltif buyurduğu güzel ve temiz insanlarla beraber kendisini haşr-ı cem eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu, Hazreti Ali Efendimiz'e komşu, asr-ı saadette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her daim yanı başında olup şehadet şerbetini içen genç ve minik kardeşlerimizle beraber ebedi hayatta haşr-ı cem eylesin. Cennetini, cemalını kendisine ikram eylesin. En yakınlarına, annesine, babasına ki onların dualarına kendisinin de ihtiyacı var. Cenab-ı Hak annesine, babasına sabırlar, metanetler, sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah. Kıymetli hazirun, Küçük yavrumuz şüphesiz ki melekvari olarak cennetle şüphesiz ki buluşacak. Henüz daha günaha bulaşmamış, günahla tanışmamış, kalbi, yüreği, fikri, zikri daima nezih ve temiz bir şekilde Allah'ın huzuruna gidecek. Belki de geride bırakmış olduğu anne babasına bu vesileyle şefaat manasında katkısı olacak. Cenab-ı Hak kendisinden ve sizlerden ebediyen razı olsun inşallah. Son olarak son vazifemizi ifa etme adına minik Hızır Metin kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Minik kardeşimize, Hızır Metin yavrumuza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Cenab-ı Hak şu güzel hüsnü şehadetinizi dergâh katında ahsen kabule karin eylesin inşallah. Muhteremler, cenaze namazı niyet edeceğiz. Dört tekbirle küçük cenaze namazı diye niyet edeceğiz. İlk tekbirden sonra Subhaneke ve Celle Senâüke, ikinci tekbirden sonra salli barik duaları, üçüncü tekbirden sonra bilenler küçük cenaze duasını okuyacaklar. Bilmeyenler onun yerine Fatiha'yı, Rabbena atina, Rabbena firli dualarını okuyabilirler. Evet.
Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, erkek çocuğu için duaya, uyun hazır olan imama, erkek çocuğu niyetine.
Allahu Ekber. Allah. Ruhi için El Fatiha.
Alaaddin.